Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yine videoyla karşınızdayım. Şu an e, YouTube'da fazla internet videosu bulunmuyor. Ya da bulunsa da herkes yapmış durumda. Arkadaşlar öncelikle e, bu uygulamayı indirdiğinizde sıfır T L'niz oluyor. Benim davet kodumla indirdiğinizde size yirmi beş T L veriyor ve bana da yirmi beş T L veriyor. Sizin bu yirmi beş T L'yi indirdiğiniz zaman bu kodla zaten kaydolduğunuzda anında yirmi beş T L'nizi yansıtıyor. Yani basit bir şekilde internet alabiliyorsunuz. Nasıl mı internet alacaksınız? Şimdi onu da göstereyim size. Kartlara tıklıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Şu an ben burayı, e, şey yapacağım. Bulanıklaştıracağım kart bilgilerim olduğu için. Arkadaşlar şimdi, e, siz benim, e, davet kodumdan kaydolduğunuzda yirmi beş T L'niz olmuş oluyor. Bu kartlar bölümüne bastığınızda kart bilgileriniz çıkıyor. Bununla her yerden internet alabiliyorsunuz. Bu, e, yanımda da internet alabiliyorsunuz. Kim G B ister uygulamasından, e, internet alabiliyorsunuz. Tabii Kim G B ister uygulamasında daha ucuz bir şekilde geliyor. İsterseniz oradan alabilirsiniz. Kim G B ister'de yirmi beş T L'ye üç gigabayt alabiliyorsunuz. E, şimdi şöyle bir şey var. Davet koduyla kaydolmadığınız takdirde sıfır liradan başlıyorsunuz. Ancak birilerini davet ederek bu parayı kazanabiliyorsunuz. Yani size tavsiyem, e, birilerini davet etmeden önce davet koduyla kaydolmanızdır arkadaşlar. Umarım bu video işine, işinize yaramıştır. Herkesle tekrar görüşmek üzere.